Namaz esnasında Kürtçe, Türkçe yani insanlar kendi dillerinde dua yapabilirler mi ve bu namazı bozar mı? Namazda dua yerleri vardır. Örneğin secde bir dua yeridir. Yahut kade-i ahire dediğimiz son oturuş bir dua yeridir. O son oturuş dediğimiz tahiyyattan sonra dilediğiniz gibi dua yapabilirsiniz diyor Resulullah Aleyhisselam. Fakat bu dua tarzı Hanefi mezhebine göre bu dua tarzı sadece Allah'tan istenilebilecek ve sadece Allah'ın yerine getirebileceği dualar olmalıdır. Günlük konuşmalara benzeyen dualar namazın sıhhatine zarar verebilir. Çünkü yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namaz tekellüm değil, zikir, Kur'an ve tesbih yeridir buyurmaktadır. Bu hadise istinaden eğer namazda kendi dilinizde dua edecekseniz bu ettiğiniz dua sadece Allah'ın yerine getirebileceği şeklinde bir dua olmalıdır. Örneğin Allah'ım benim karnımı doyur deseniz komşunuz da sizin karnınızı doyurabilir. Allah dilerse gökten bir sofra indirip sizin karnınızı doyurur. Dilerse de komşunuzu size hizmetkar kılıp onun vasıtasıyla karnınızı doyurabilir. Ama Allah'ım beni cennetine koy deseniz bu Allah'tan başka kimsenin yapamayacağı bir şeydir. Çünkü komşunuz veyahut bir başkası sizi cennete koyamaz. Allah'ım beni cehennemden kurtar dediğiniz zaman Allah'tan başka kimsenin yerine getiremeyeceği bir istektir bu. İşte namaz esnasında yapacağınız dualar Allah'tan başka kimsenin yerine getiremeyeceği tarzda dualar ise kendi lisanınızda, kendi dilinizde bu şekilde dualar yapabilirsiniz kardeşim.